Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Eşşerhul Müyesser li Sahihil Buhari isimli kitabın dördüncü dersindeyiz. Bugünkü dersimiz Babu keyfiyeti nuzulil vahyi, vahyin inişinin nasıl oluşu konusu babı. Yani vahiy hangi surette, nasıl şekilde iniyor onu işleyeceğiz. An Ayşe'te ummil müminine, müminlerin annesi Hazreti Ayşe'den rivayet olunduğuna göre radıyallahu anha, Allah ondan razı olsun. Ennel Haris bin Hişam'in, Haris bin Hişam radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Se'ele Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam sormuştur. Kıymetli arkadaşlar, bu Haris bin Hişam dediğimiz kimse Ebu Cehil'in e, kardeşidir. Ebu Ce e, evet Ebu Cehil'in, Amr bin Hişam dediğimiz Ebu Cehil'in kardeşidir, öz kardeşidir. İman etmiştir. İşte bu Haris bin Hişam, Allah ondan razı olsun, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam sormuştur. Fekale, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam, Ya Resulallah, o Haris demiş ki, ey Allah'ın Resulü, keyfe ye'tikel vahyu, vahiy sana nasıl geliyor? Keyfe ye'tike, ye'ti yani ileyke, sana nasıl geliyor vahiy? Allah Resulü aleyhissalatu vesselam da kâle buyurmuş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? Ahyanen ye'tini misle salsaletil ceresi. Bazen diyor, ahyanen ye'tini, vahiy bana gelir, misle şunun gibi, salsaletil ceresi, bir çıngırak sesi gibi gelir. Vahiy kimi zaman bana çıngırak sesi gibi gelir ki ve huve, bu çıngırak sesi gibi gelmesi eşedduhu, en zor olanıdır aleyye, benim üzerime. Ki arkadaşlar salsalet demek ses demek, savt anlamında. El ceres çan, çıngırak anlamlarına geliyor. Ki ve huve eşedduhu aley, yani benim üzerime en zoru da budur. Çıngırak sesi, korkutucu bir çıngırak sesiyle gelmesidir. Ki bu vahiy böyle geldiğinde feyafsimu, benden ayrılır, anni, benden ayrılır. Yani bu beni bürüyen hani o zorluk, vahiyde, vahiy sebebiyle o çıngırak sesi gibi gelmesi sebebiyle beni kaplayan bu zorluk, üzüntü, keder, ağırlık feyafsimu anni, benden kesilir, ayrılır, çekilir. Ve halu hal ve kad vaaytu anhu, ben de e, bu vahiy benim geldikten, ayrıldıktan sonra ben bu hal benden geçtiğinde onun söylediklerini olduğu gibi ve kad vaaytu, ben ezberlerim anhu, o melekten makale dediği şeyleri. Yani kısacası bazen vahiy bana çıngırak sesinde gelir. Bu bana en zor gelen şeydir. Feyafsimu anni, ben o vahiy benden ayrılıp çekildiğinde ben de onun meleğin söylediği şeyleri ne yaparım? Ezberlerim.
Ve ahyanen, bazen de yetemesselu, şekle bürünür, liye, o benim için, el meleku, o melek, racülen, adam suretine girer. Bak değil ki meleklikten adamlığa geçiyor. Sadece şekil değiştiriyor kıymetli arkadaşlar. Bazen de Cebrail diyor ki bana e, adam suretine girer ki o girdiği adam da Dihyetül Kelbi şeklinde gelmiştir. Feyükellimuni, benimle konuşur. Ben de böylece, yani bana vahyeder. Benimle konuşur demek, benimle konuşur. Yani bana vahyeder. Fe'a'i ma yekulu. Onun dediği şeyleri ben ne yaparım? Ezberlerim, bellerim, hafızımda tutarım. Kâlet Aişetu radıyallahu anha, Hazreti Ayşe Allah ondan razı olsun buyurmuş ki وَلَقَدْ رَأَيْتُ, şüphesiz Allah Resulü aleyhissalatu vesselam beri görüyor idim. Yenzilu aleyhil vahyu, vahiy kendisine nazil olurken fil yevmiş şedidi, o şiddetli el berede soğuk gününde, yani kış gününde onu görürdüm. Feyefsimu anhu, o vahiy ondan çekilirdi şu haldeyken. Ve inne cebinehu, şüphesiz onun şakakları, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şakakları leyetefassadu, yani damla damla akıtırdı. Yani yesilu anlamında. Ne? Arakan, ter yönünde. Yani ter, damla damla ter akıtırdı onun şakakları Aleyhisselatü Vesselam'ın. Demek ki bu hadisten ne anlıyoruz? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen vahyinin bir çıngırak sesi gibi gelip o sesin de vahiy geliş şekillerinden en zoru olduğunu öğrendik. Bu vahiy kendisinden, bu zorluk hali kendisinden kalkınca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın meleğin söylediği şeyleri e, söylediği şeklinde ezberlediği, kalbine ilham olunduğu söyleniyor. Bazen de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vahiy bir insan suretine girmiş melek suretinde gelir. Ki meleğin söylediği şeyleri Allah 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 Resulü Aleyhisselatü Vesselam ezberler. Hazreti Ayşe vahyin o kadar ağır bir şey olduğunu vurgulamak için soğuk kış gününde Aleyhisselatü Vesselam'ın şakaklarından vahiy bittikten sonra ter damla damla boncuk boncuk ter aktığını bizlere bildirmiştir. Umarım hadisi anladık. Şimdi lafızların şerhine geçelim. Ya çok güzel bir kitap. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kitabı, yani sözleri olduğu için insana böyle huzur veriyor. Bilmiyorum, ben böyle hissediyorum. Şerhul Elfaz. Ümmül Müminin, hani dedi ya müminlerin annesinden, ki o da Hazreti Ayşe'dir. Tud'a es-Seyyidetu Ayşe'te, Hazreti Ayşe annemiz e, çağrılırdı Ümmül, Ümmel Müminine, müminlerin annesi diye. Lienna zevcetur Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın eşiydi. Ve cemi'u ezvacin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhissalatü vesselamın tüm eşleri ummahatun lil müminine, müminler için annelerdir. Li kavli subhanehu, çünkü Allah-u Teala'nın şu sözünden ötürü ki en nebiyyü evlâ bil müminine. Peygamber müminlere daha yakındır. Daha müminlere daha öncedir. Yani öncelik onundur. Min enfusihim, kendi nefislerinden. Ve ezvacuhu, onun eşleri ise ummahatum, onların anneleridir. Yani müminlerin.
Ey hunne, o anne e, peygamberin eşleri kel ummahati lil müminine, yani müminlere için anneler gibidirler. E ne demek anneler gibidirler? Fi vücubi tekrimihinne, onlara saygı göstermenin vacip olması bakımından, farz olması bakımından, ve ihtiramihinne, onlara saygı göstermenin zorunlu olduğundan, ve hurmetin nikahi minhunne, onlarla nikahlanmanın haram olması bakımından annelere benzetilmişlerdir. Dolayısıyla fel ayetu, buradaki ayet varidetun, varittir alel teşbih, teşbihe üzerine yor, yor söylenmiştir ve temsil, misal verme. Yani değil ki sizin anneleriniz gerçek anneniz değil ama anneler mesabesindedir. Nasıl ki annenize saygı göstermek zorundasınız, ona ihtiram etmek zorundasınız, onlarla nikah yapmak sahih değildir. İşte bu anlamda. Eyhunne kel ummahati lil müminine. O e, peygamberin eşleri müminler için anneler mesabesindedirler. Hadisi rivayet eden Haris bin Hişam, yani peygambere soru soran Haşim bin Haris bin Hişam kimdir? Bu min kabileti Beni Mahzum. Beni Mahzum kabilesinden esleme yevme fethi Mekke. Mekke'nin fetih günü Müslüman olmuştur. Ve kâne min fudalâ'is sahabeti. Sahabenin, sahabe-i kiramın faziletlilerinden idi bu Haris bin Hişam. Ahuhu Ebu Cehl'in, kardeşi Ebu Cehil ismuhu Amr bin Hişam'dır. Ki el-Mahzumi, bu da Mahzum kabilesinden, onun kardeşi zaten. Eslemel Haris, Haris Müslüman olmuş. Ve bakiye ahuhu eşşekiku, öz kardeşi olan Ebu Cehil'in kalmış ala küfrihi ve dalali, dalaleti ve küfrü üzerinde kalmıştır. Hatta sumyeta, öyle ki diyor, onun kardeşi olan Amr bin Hişam yani Ebu Cehil isimlenmiş. Firavuna hadihil ümmeti, bu ümmetin Firavun diye isimlenmiştir kıymetli arkadaşlar. Keyfe ye'tikel vahyu, hani sordu ya ona, ya Resulullah sana vahiy nasıl geliyor? Yani keyfe kâne, nasıl oluyordu, yenzilu aleyke, sana iniyordu Cibril, Cebrail aleyhisselam bil vahiy, vahiy ile ya Resulallah. Yani Cebrail sana vahiy nasıl getiriyordu? Aleyhisselatü vesselam. Ahyanen, bazen ye'tini, bana gelirdi, misle şunun gibi salsaletil ceresi, yani çıngırak çan sesindeki gibi benzeri bir sesle gelirdi vahiy. Yani ye'tini getirirdi, yani gelirdi Cebril, Cibril aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam ve lehu, o Cebrail aleyhisselam için vardı savtun, vahiy geldiği esnada bir ses ki yeşbehu savtel ceres, çıngırak sesine benziyordu. Hine yudak, hani o çıngırağa vurulduğunda, çana vurulduğunda çıkan ses gibi bir ses çıkıyordu. Ama onun ilahi, yani vahiy geldiği esnasındakini düşünün. Böylece diyordu fe uşhiru, ben hissederdim bi hudurihi, onun gelişini hissederdim. Hazır oluş yani gelişini. Ve yekunu, ve olurdu lehu, o ses için tesirun, etki ala kalbi, ala kalbi, benim kalbim üzerine tabi tesirun şedidun, yani büyük şiddetli bir tesiri, etki bırakırdı benim kalbimin üzerinde.
Ki bu hali Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tasvir ederken ne diyor? وَهُوَ اَشَدُّهُ عَلَيَّ. Bu e, çıngırak sesinde gelmesi vahyin bana en zor gelen, en ağır gelen hali budur. Yani hâzihil halu, bu hal eşeddul ahvali ala nefsi. Benim nefsim üzerine, kendim üzerine hallerin en zor, zorlu hali budur. لِأَنَّهُ çünkü kâne ye'tihi, o vahiy kendisine geliyor bir savtın şiddetli, mufsiyan korkutucu bir sesle gelirdi. Vel vahyu, gerçekten vahye bir ses var mı? Var diyor. Vel vahyu lehu şiddetun, vahye bir şiddetlik, ağırlık vardır. Ve sikalun, bir ağırlık vardır ala nefsil insan, insanın nefsine e, üzerinde vahyin büyük bir etkisi ve şiddeti ve ağırlığı vardır. Kema kâle Teala, Allah-u Teala ne diyor? İnna şüphesiz bizler senulqi vahyedeceğiz. Aleyke senin üzerine kavlen sakilen, ağır bir söz diyor bak. Ağır bak. Ne yapmış burada? Vahyi sakil diye sıfatlandırmıştır. Müzzemmil suresi beşinci ayette. Ey senenzilu aleyke, biz senin üzerine indireceğiz. Kur'anen azimen, büyük bir Kur'an, celilen kıymetli, lehu heybetun, kendisine ihtişam ve rav'atun ve heybeti olan bir Kur'an indireceğiz. Ve celalun ve kadri yüksek. Li'ennehu kelamu rabbil izzeti vel celal. Çünkü alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'nın izzet ve celalin Rabbinin sözü olduğundan ötürü ağırdır. Feyefsimu anni, hani diyor melek bana gelir, o vahiy çıngırak sesinde getirir. Sonra e, gittikten sonra feyefsimu anni, benden ayrılır. Yani yenceli geçtiğinde benden ma yagşani, beni bürüyen şey ki minel kerbi ve şiddet, o üzüntüden, o şiddetten, sıkıntıdan beni bürüyen şey kalktığında artık ne diyor? Fe'a'i ma'kulum diyor. Ve kad va'aytu anhu ma kâle. Ben de söylediği şeyi ezberlemiş olurdum. Ve kad va'aytu anhu ay fehimtu. Anlamış olurdum. Kavrardım. Ve hafiztu, ezberlemiş olurdum. Ma o şey ki elkahu ileyye, bana bildirdiği şeyi, vahyettiği şey. Min kelami Rabbil izzeti vel celal. Allah o kelam da Allahu Teala'nın e, kelamın Allahu Teala'nın kelamından bana vahyettiği şeyi hafız eder ve ezberler. Yetemesselu li el meleku raculen. Bu kelime nedir? Şöyle diyor. Ey ve fi ba'dil ahyani, bazı zamanlarda, kimi zaman ye'tini Cibril, Cebrail bana gelir. Bi sureti insanin minel beşeri. Beşerden bir insan suretinde gelirdi. Ki ve huvel galibu. Genel olan budur ala nuzuli Cibril, Cebrail'in inmesine. Kimin üzerine? Ala, ala Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhissalatü vesselamın üzerine Cebrail aleyhisselamın gelmesi genelde böyledir. Yani bir insan suretinde gelir.
Liye'niser Resulü, çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam e, ünsiyet kursun diye, yani alışsın diye e, bir rü'yeti, o Cebrail Aleyhisselam'ı görmeye. Ve yatmainne, huzur bulsun bi mücaleseti, onunla oturmakla huzur bulup onun görmekle e, kalbi alışsın diye. Böylece feyesme'u kelam Allah, Allah-u Teala'nın kelamını dinler. Dune fezain, e, korkmadan dinleyebilsin diye. Kema fi hadisi Ömer, nasıl ki Hazreti Ömer'in hadisinde geçiyor. Beyna bizler, yani şöyleyken, nahnu culusun, bizler oturur iken inde Resulillahi, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında, iz tala'a aleyna, birden çıka geldi. Raculun, bizim üzerimize bir adam, şedidu beyadı siyabi, elbiseleri bembeyaz bembeyaz birisi geldi. Şedidu sevadi şa'ri, çok siyah saçlı birisi geldi. Hani diyor ya o Cebrail. El hadise, yani uzkuril hadise ila ahiri. Mef'ul yaparız. Ve ahberir Resulü, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam haber vermişti ashabı sahabesine ki ennehu, şuna haber vermiş. Ennehu kâne, o gelen kimse Cebrail'dir. Câehum, kendilerine geldi. Yuallimuhum, öğretmek için umura dinim, dinlerinin din işlerini kendilerine öğretmek için geldiğini haber vermişti. Tabi burada güzel bir nükte var. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'ın insan suretinde gelmesi akıllara şu şu sureti getiriyor. Yani gerçekten bir insan olup şeklini mi değiştiriyor yoksa melekiyetten geçip insanlığa mı geçiyor? Bak şimdi Kale İbn Hacer ve temessulul meliki bi sureti raculin, meleğin bir adam suretine bürünmesi, girmesi leyse manahu, manası şu değildir. Enne zatel meleki, melekin ta kendisi inkalebet raculen, adama dönüştü anlamında değildir. Bel manahu, bilakis onun manası ennehu, o melek zahara bitelki suret, yani insan suretinde görünmüş, zahir olmuş. Te'nisen Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü'nü alıştırmak için, yani kalbini korkmasın diye yani. Yetasaddaf, yetefassadu, tafassada, yetefassadu, tafassudan. Tam tekessere, yetekessere, tekessüren babına geliyor. Şimdi yetefassadu arakan, damla damla akardı, arakan e, ter. Ey yetesabbebu, akar idi el araku minhu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan ter akardı. E, tuhbiru, haber verir. Es-seyyidetu Aişetu, Hazreti Ayşe enneha, e, o Hazreti Ayşe kânet terar Resul, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyor idi. Fi eyyâmiş şitâi, o kış günlerindeki el barideti, soğuk. Soğuk kış günlerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı görür idi. Yetasabbebul araku minhu. O soğuk kış günlerinde bile arak dediğimiz bu ter Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan akar idi.
Min kesreti şundan ötürü, çokluğundan ötürü. Min kesreti şunun çokluğundan ötürü muanati ta'ibi, sıkıntıyı yüklediğinden, çok sıkıntı yükleyip vel kerbi ve dert yüklediğinden, ağır yani o vahyin ağırlığını yüklendiğinden ötürü ter boşalırdı kendisinden. İnde nuzulil vahiy aleyhi. O vahyin kendisine nazil olduğu, aleyhissalatü vesselama nazil olduğu esnada. Şimdi şöyle denilse, peki neden kendisine Cebrail aleyhisselam tamam bir melek suretinde gelmedi? Yani insan suretine girmiş ama insan suretine geldiği halde de melek olarak gelmiş ona. Peki neden melek olarak gelmemiş? Limaza lem yekun, neden olmamıştır ye'ti ona geliyor olmamıştır Cebrail, Cibrilu bi suretihil melekiyeti, meleki yani asli suretinde neden gözükmemiş kendisine? Şöyle deniliyor. Fel cevabu, cevap şudur. Enne tabiatel beşeriyete, beşeri insan tabiatı yani insan fıtratı la takva ala ru'yetil meleki, meleği görmeye güç yetiremez, dayanamaz. Ala suretihil melekiyeti, o melekiyet şekli üzerinde meleği görmeye insan güç yetiremez. Ve kad sebete fi sahihi, sahih hadiste sabit olduğuna göre enne Cibril'e, Cebrail aleyhisselam kâne lehu sittu mi'eti cenahin. Cebrail aleyhisselamın tam altı yüz tane kanadı vardı kıymetli arkadaşlar. Ve enne Resul, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam sahihte geçtiğine göre haythu talebe istemiş, pardon, hine talebe istediğinde rü'yetehu Cebrail aleyhisselamı bi suretil melekiyeti, meleki yani asli suretinde görmeyi istediğinde fetaha, o Cebrail açmış cenahayhi fakat, cenahayni fakat, sadece iki kanadını açmış kıymetli arkadaşlar. O iki kanadı bile fesedde kaplamış ma beynel meşriki vel mağribi, doğu ve batının arasını kapsamış. O kadar büyük. Ra'ahu, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam o Cebrail'i görmüş. Kademahu, onun iki ayağını fil ardı yeryüzünde ve ra'su fis sema, gökyüzünde de pardon başı da gökyüzüne uzanır halde görmüş. Yani e, elleri ellerini açtığında, iki kanadını açtığında kanatlarından bir tanesi doğuyu bir tanesi batıyı kaplıyor. Ayakları yeryüzünü, başı da gökyüzünü kaplar halde bulmuştur. Dolayısıyla bunu gören Resulullah Aleyhisselatü Vesselam فَاُغْمِيَ عَلَى النَّبِيِّ, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bayılmış orada. Dolayısıyla fekeyfe, nasıl olabilir لَوْ رَآهُ بِسِتِّ مِئَةِ cenahin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu halde onu nasıl altı yüz kanatla görmeye güç yetirebilir? Değil mi? Lizalike işte bundan ötürü kâne yetihi, Cebrail gelirdi kendisine bi sureti raculin minen nasi, insanlardan bir adam suretinde gelirdi. Ev bi sureti raculin mines sahabet, ya insanlardan bir suret ya da sahabilerden bir adam suretinde gelirdi. İsmuhu, mesela o sahabiden geldiği kimsenin ismi de Dihyetül Kelbi isimli sahabiydi. Dihyetül Kelbi, babasının adı Dihye bin Hanife diye meşhur olmuş bir sahabidir. Cebrail aleyhisselam genelde onun suretinde gelirdi. Evet.
Ma yustefadu minel hadis. Hadisten anlaşılan, çıkarılan şeyler, istifade edilen şeyler, yani dersler. El evvelu birincisi, fihi hadiste vardır ennel vahye vahiy kâne ye'tin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ala sıfateyni. Peygamber aleyhissalatu vesselam vahiy iki şekil, iki sıfat üzerinde gelirdi. El evvelu, el ula pardon, eşeddu minel uhra. Birinci hal diğerinden daha zordu. Ki vahiy ennehu ye'tihi, vahiy ona gelir ve lehu savtun şedidun mufsi'un. O vahiy için şiddetli, korkutucu bir ses olduğu halde gelirdi. Ve lidalike işte bundan ötürü kâle Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ve huve eşedduhu aleyhi. O bana en ağır olan hali budur vahyin demiştir. Vel uhra ikincisi vahiy Peygamber Efendimiz'e iki sıfatta geliyor. Birincisi zor şeklinde. İkincisi de ennehu kâne ye'tihi bi sureti raculun minel beşeri. İnsanlardan bir adam suretinde gelirdi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam vahiy. Feyulqi böylece bildirirdi aleyhi el vahiy o Cebrail aleyhisselam peygamberimize vahyi. Ve kânet hâzi eysere. Bu da diğerine nazaran daha kolay idi. En kolayıydı. El-thani ikincisi istifade edilen şey fi ispat vücudil melaiketi. Meleklerin gerçekten var olduğunu ispat etmek vardır burada. Ki radden ala men enkerum, onları inkar edenlere red olaraktan. Kimine kimdir onları inkar edenler? Minel melahideti ateistlerden ve filozoflardan ki melekleri inkar edenlere karşı meleklerin mevcut olduğuna dair ispat vardır. Es-salisu üçüncüsü fihi enne sahabete şu vardır ki sahabe radıyallahu anhum kanu şöyleydiler. Yes'elûne rasule Allah Resulü'nden aleyhissalatü vesselam soruyor idiler. An kesirin minel umuri birçok işten ki elleti o işler ki e, yechelunaha bilmedikleri. Yani Allah Resulü aleyhissalatü vesselama sahabiler bilmedikleri birçok şeyi soruyorlardı. Böylece bilmediklerinde sorduğunda feyecma'uhum er-rasulu sallallahu aleyhi ve sellem Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onları toplar ve yuallimuhum ve onlara öğretirdi. Ve kânet taifetun tesma'u o sahabelerden bir topluluk dinlerdi. Ve uhra tesma'u ve tubelligu bir kısmı hem dinler hem tebliğ edip aktarırdı başkasına. Hatta ta ki ekmelallahu dine Allah dinini tamamlayıncaya kadar bir tarikil vahiy vahiy yoluyla. Dördüncüsü ve fi eddelaletu delalet vardır ki ala ennel meleke melek yani Cebrail aleyhisselam melekler de diyebiliriz. Lehu kudretun ale teşekkülü. Yani şekil değiştirme üzerine gücü yetti, gücü yeterdir meleklerin. Bima şa'e mines suri. O şeyle ki teşekkül de bima o şeyle ki şa ediliyor mines suri suretlerden. Yani suretlerden dilediği şekille şekil değiştirmeye gücü yettiğine dair burada bir ispat vardır, delalet vardır. Venzur umdetul kari umdetel kari pardon lil ayni. Ayni'nin umdetul kariye bakabilirsin daha çok tafsilat için. Babu zikru evveli bed'il vahyi. Vahyin nasıl başladı? Nasıl ilk olarak vahiy hangi şey? Yani vahiy nasıl geldi? İlk vahiy hangisiydi? Onu diyecek inşallah. Subhanakallahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.